Merhaba dostlar, ben Ufuk Yüksel, seslendirme sanatçısıyım. Bu kanalda Ufuk Körfezi'nde, namı diğer Edremit Körfezi'nde, ailemden sonraki en büyük tutkum, teknemle birlikte yaşadığım güzel anları paylaşıyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmanızdan büyük mutluluk duyacağımı belirtmek istiyorum. Bizimle olduğunuz için teşekkürler.
Şimdi motor tanıdın mı?
Evet, abini tanıdın mı?
Bu bezleri nereden buldun ya?
Peki YouTube kanalıma abone oldun mu? Yok. Sağlığın sıhhatin nasıl?
Çok şükür yavrum. Sen nasılsın?
Şükür ya. Ya ben aslında 15-20 gün daha kalacaktım.
İyi gördüm. Belki çekiyor ama.
Şimdi İstanbul'a gidip çalışmam lazımdı 4 gün, tamam mı?
Git çalış geri gel.
Ağustos'taydı normalde. 66 saat ya. Geçen sene bile 46 saat kullanmıştım.
Niye gelince indirirsin abi?
Yok. Çok zorlu.
Artık
Dün çıkartamadık.
ya bir şey söyleyeyim mi? Çok rahat yani çok aile teknesi biliyor musun?
Evet. Yok yapar da belki. Bugün mesela iskeleden kaldırdık karaya. Buradan kaldırmayı başaramadık dün. 5000 devire çıktım ilk defa ya.
Anladım abi. Tankın havalandırmasına baktım ya. Bir şey yok.
Öbür yakışıklı nerede?
O yağı tutuyor altta.
He?
Yağı boşaltıyorlar.
Ha, tornavida isteyecektim ondan.
Ben benim.
Ver sana zahmet Kadir abi.
Olur mu abim benim?
İstersen gel yukarıdan çek. Sen bilirsin. Sana zahmet veriyoruz biliyorum ama seyirci bunu merak ediyor ya.
Yıldız mı düz mü abi?
Abi Yıldız. Sağ olasın.
Hasan abi senden Allah razı olsun ya. Sen söylemesen Recep Usta ya. Yeter. Al geri çıkar. Heh şimdi abi. Müsaade etme bak bak bak. Salmadı ki kendini. Ha salmış oldu tamam.
Ha, boşa duruyor.
500 lira ya.
Aslı yok, hepsi boşa dönüyor ki abi. Kornada kısa devre var Kadir abi.
Hı?
Kornada kısa devre var.
Evet abi.
Nerede acaba? Sigortaları yakıyor sürekli.
Hangi sigortayı yakıyor?
Kornanın sigortasını. 3.
Ondan bile ötebilir.
Aa.
Tabii.
Ama sigortasını söktüm, boş orası.
Yok hayır, anlamadın yani. Ondan bile ötmüş olabilir diyecek.
Ama söktüm, boş.
Ondan sonra mı öttü?
Evet. Boş zaten. Sigorta yok orada. Ya bu korna değil mi? Bu boş.
Yavaş yavaş çekiyoruz.
Bunda kablo.
Birazcık dümeni çevirir misin sol tarafa?
Bir saniye rica ediyorum hemen.
Ufukçum. Tabii ki.
Sol.
Sol Ufukçum. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gel gelelim.
Gres yağı rica edeyim. Şunu tut. Şuraya şurada altta. Ha, o da olur altını sen tutmaya daha iyi. Sen daha iyisini bildin. Aferin, aferin. Ben bilemedim. Şey, kes.
Kornası nerede?
Gres. Orta gres. Çekip durma beni. Ya adamı çek ya. Benim ünlü mü yapacaksın? Ne yapacaksın sen?
Kadir abi, millet seni merak ediyor.
Bu bir adamım ben ya.
Oo, ne kadar yağ çıktı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Tamam, şu az kullanmışındır. O şu olmuştur, bu olmuştur ama bakım bakımdır abi.
He.
Kapsite.
Bu mu abi?
Bu seni yaramaz.
He ya. <laughs>
Acele etme. Yavaş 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 yavaş. Az daha geriden. Ha iyi, senin yerin iyi. Sen aferin. Aferin. Birebir orijinal kırık sürü yağdan koyuyoruz. Filtre öyle, bu öyle. Maalesef fiyatlarımız yüksek ama yapacak bir şey yok. Başka yağ garantide olmasa bile başka bir yağ koymamız çok mantıksız bir şey olur.
Şimdi
200 gram ilave yap deriz şeyi. Hadi dedim yağdan. Hı. Bunun kendininkinden yok mu şey? Yani bakarsın bir.
aynı yere koydun galiba bunu, değil mi? Aynı yere farklı yağlar.
Aynı, farklı değil.
Benimkinin rengi koyuydu.
Değil. Çok olduğu için.
Ha, öyle mi?
Aynı yağ. O da kırık sever, bu da kırık sever. Fark etmiyor.
Yok yok, marka olarak demiyorum. Cins olarak diyorum.
Cins.
Ha, 10V30, 10V30 anladım.
Değişen bir şey yok.
Paketler farklı. Tamam.
Küçüklerin paketleri.
Tamam.
Yavrum, şimdi bunu çalıştıktan sonra kontrol edeceğiz. Şimdi motor yağı işi bitti. Sen şanzıman yağını koyalım. Açalım ve koyalım.
Şenol bilgisayarı getir bana.
İzleyicilerimiz de bilsin diye soruyorum. Bu bilgisayar takıp arıza kontrol işini her zaman yapıyor musunuz?
Hemen hemen. Hemen hemen.
Her bakımda.
Her bakımda bir kontrol ederiz.
Güzel.
Doğru olan o ama etmediğimiz zamanlarda olur. Şanzıman açsa da. Kontağı açar mısın?
Hay hay efendim.
Benim cep telefonu alır mısın araba? Abi 68 saatte makine. 68 saat 1 dakika.
Öyle 66 yazıyor orada, demek ki fark ediyor.
4000 devirden sonra mı, 5000 devirden sonra mı?
4000 devirden sonra.
Emin misin?
Evet.
Çürük su yapıyor olabilir.
Ne yapıyor?
Bunu bir daha sene bana alo diyeceksin, bir test yapacağız suda bizim.
Suda. Tamam. Daha önce çürük su yapıyor diye motorun yerini değiştirmiştim ben zaten. Aşağıya mı yukarı mı ne aldılar? Marin bottan gelip.
Yok, hiçbir şey ellenmemiş. Aynı duruyor.
Yo, yeri değişti. İlk sene.
Ha, aşağı almışlar.
Ne dersin şimdi?
Kışın dururken
No foil, foil yok diyor.
sorun yok diyor. Bunu hemen alabilir miyim kamerayı?
Tabii ki. Al şöyle ben çevireyim.
Şöyle bir şey yapayım. Dostlarım bir ses, uyarı sesi vardı kontaktan. Şimdi Kadir Bey kontrol etti ve herhangi bir sorun yok diyor.
Bilgisayar diyor, ben demiyorum.
Bilgisayar diyor. Teşekkür ederim.
Ben çıkayım. Kapat abi. Ver. Gres. Bunu halledebileceğim. Sen gresi ver yeter.
Burası neresi şimdi Kadir Bey?
Bolandı. Volant işini yağladım abi.
Rölanti.
Büyük tabaklar alsın gelsin mi?
Tabii ki.
Hadi Şenol tabakları getir.
Tamam.
Motorumuz temiz, bir sorunumuz yok.
Yahu yeni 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 temiz yani. Sıfırdan farkı yok.
Eyvallah, harika bir şey.
Kulak şey VD40 bir şeyler arıyor galiba onu. Maşallah 41 kere. Başka hiçbir şey demeyeceğim.
Çok şükür.
Yakıt filtresine falan gerek yok. Çok az sağ ya.
Gerek yok.
Yazık günah.
Harika. Tamam.
Geldi mi su?
Hayır.
Henüz gelmedi.
Aç baba.
Geldi.
Geldi.
Hala su akmadı yalnız.
Akıyor.
Ha. Tamam.
Akıyor akıyor.
Tam motorumuzu yıkıyoruz.
Bunu yapmazsak ne olur? Deniz suyundan arındırmazsak ne olur?
Su kanalları tıkanıyor. Suları soğutamıyor kendini.
Kanallar tıkanıyor. Ha, anladım.
Hararet yapar.
O zaman çok önemli.
İnsanlar cıvıl cıvıl, sohbetler rüzgara karışıyor. Gözlerimi üşümekten.
Kapatabilir. Fırtınalar kopuyor. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk körfezi, denizlerin en güzeli. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk.